Adını
Bekle beni gül yüzlü sevdiğim.
düşersin diye.
Seni nasıl özlediğimi ah bir bilebilseydin. Gözlerimi senden alamadım güzelim. Bir rüya gibiydin sen. Gönlüme girdin.
Vurdun
Birden unutmuşum. Kalbimi başkalarında buldum sevgiyi. Gözlerinde kaybettim kendimi.
beni,
Bekle beni gülüm. Ben sevdamı bavuluma koyup geleceğim bir gün.
vurdun sineme. Yaralar sevdiğim, yaralar beni, yaralar ya.
Aşk acısı çekmesem de kalbimde yine yaradana sığınıyorum. Vuslata az kaldı sevgilim. Bir sevda bitmez, tükenmez içimdeki yangın, hasretim sana. Günleri sayıyorum her gün. Dinmek bilmiyor gözlerimdeki yaşlar. Bir damlası bir dua gibi. Bekle beni gülüm. Ben sevdamı bavuluma koyup geleceğim bir gün. Yollar hasret koksa da, özlemlerim yakamı bırakmasa da, vuslata az kaldı sevdiğim. Dağlar geçit vermese de, aylar yıllar birbirini kovalasa da, mutlaka sana geleceğim gülüm.
Ağzımı şaşkına,
Yeminim var benim, bu sevdaya minnet etmem hiç, önüme engel koysalar da. Bekle beni gülüm, ben sevdamı bavuluma koyup geleceğim bir gün.
yaralar sevdiğim, yaralar beni,
Bu ayrılık, bu ayrılık neden bu kadar uzadı? Geceler bitmek bilmiyor. Kader mi ayırdı yoksa bizi? Sen bir dağda, ben bir dağda, ses versek iki cihana yankısı duyulur mu şimdi?
yaralar beni,
Bir sevda geldi başıma, felek bırakmadı, koymadı bizi tek başımıza. Belki bekle beni gülüm, ben sevdamı bavuluma koyup geleceğim. Geleceğim bir gün.
yaralar sevdiğim.
Ben sevdamı bavuluma koyup geleceğim mutlaka bir gün. İsmail Derya Boz. Yüreğin işmesin abi.